Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun süredir birlikte böyle sıkı sıkı kenetlenmiş bakarken bir anda beklediğimiz güncelleme geldi. Ne oldu? Streamlabs'e artık Kick'le bağlanabiliyoruz ve tüm alertlerimizi ve sohbetimizi, chatimizi OBS'imize Streamlabs üzerinden artık aktarabiliyoruz. Bu video biraz kısa olabilir. Bunun en büyük sebebi çok detaylı bir içeriğimiz şu an için yok Streamlabs'te yapabildiğimiz. Kabataslak nasıl Kick hesabımızı bağlarız, nasıl bildirimlerimizi aktif ederiz, birlikte bunlara bakacağız. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız eğer kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıya minnak bir yorum bırakmayı lütfen unutmayınız. Hadi gelin Streamlabs'e geçelim. Evet, gördüğünüz gibi streamlabs.com'a girdiğimizde artık aşağıda Kick ile oturum açın butonu geldi. Bunu alkışlıyorum. Bu bu kadar zor olmamalıydı. Kick platformu açıldığı andan itibaren Streamlabs'e gelmeliydi. Boşu boşuna Botrix'lerle, onlarla bunlarla uğraşıp durduk. Direkt ne yapıyoruz? Çok basit. Kick'le oturum açın diyoruz. Ve sonrasında işte kanal bilgilerimizi görüntüleme, kanal bilgilerinizi güncelleme, sohbet akışınızı görüntüleme, faaliyetlerinizi görüntüleme, işte abonelikler, takipçiler, bağışlanan abonelikler, hediyeler ve yayın anahtarınızı görüntüleme izinlerini burada onaylıyoruz. Onayladıktan sonra gördüğünüz gibi direkt ana sayfamız geliyor. Burada bağış sayısı ve bağış miktarını ana ekranımızda görebiliyoruz. Son olaylar bölümüne geldiğimizde de burada takipçilerimizi, abonelikleri vesaire burada sırasıyla görebiliyoruz. Hatta sağ tarafta gördüğünüz gibi filtreleme bölümü var. Kick, follow sub, gift sub'ları burada görebilirim diye filtreleyebiliyorum. Yani istersem takipleri görmeyeyim, sadece sub ve hediye edilen abonelikleri göreyim derseniz buradan tikleyerek hepsini ayrı ayrı görebilirsiniz. Tabii biz alayını görelim diye hepsini tikliyoruz. Sonra gösterge paneline iniyorum. Gösterge panelimiz tabii ki de ana ekranımız. Burada işte şunu yapmak ister misiniz? Bunu yapmak ister misiniz? Nitro alın, indirim olsun falan gibi şeyler var. Bizim bunlarla işimiz yok. Analiz bölümüne geldiğimizde analizlerde de ne kadar kazanç sağladığımızı genel olarak burada takibini yapabiliyoruz. Bizim için can alıcı nokta neresi? Uyarı kutusu. Uyarı kutusu tabii ki de bizim bildirim ekranımız. Burada bütün takip ve abonelik bildirimlerimizi buradan ayarlayabiliyoruz. Yine ben size bunu göstereyim ama zaten bir sürü bununla ilgili videom kanalda mevcut. Öncelikle Giphy'ye giriyoruz. Giphy'ye geldiğimizde ben genelde hep bunu Giphy'den yapıyorum. Giphy çünkü en sağlıklı yer, en çok çeşitli GIF'lerin olduğu yer. Burada mesela şunu seçtim. Buradan dedim ki copy link dedim ve daha sonrasında Streamlabs'ime geldim. Buradaki görüntü bölümünde bağlantı linkine tıkladım. Görüntünün URL'sini yapıştır dedim, seç dedim ve şuradan ön izle dediğimizde Gördüğünüz gibi burada eklemiş olduğumuz GIF direkt olarak bildirim bölümümüze geliyor. Daha sonrasında burada işte name kısmını silmiyoruz çünkü bu bizi takip eden kişinin adını alan bir kod şu baş taraf. Parantezli alanda bulunan, biz buraya takip etti deyip ünlem koyuyoruz ve sonrasında ön izle dediğimizde Kevin takip etti diye yazımızı da güncelleyebiliyoruz. Burada totalde uyarı süresinin ekranda ne kadar kalacağını ayarlayabiliyoruz ve metin gecikmesi bölümünden de eğer abonelikte bir not yazılmışsa ve o not çıkacaksa buradan o metnin gecikme süresini seçebiliyoruz. Daha sonrasında alt tarafa geldik. Ses bölümüne ben de genelde sesleri MyInstant sitesinden alıyorum. Sitemiz myinstants.com. Burada mesela Bruh sesi var. Bunun üzerine tıklıyorum. Reklamı kapatıyorum. Burada sesi almak için şöyle yapıyoruz. Download MP3 bölümüne sağ tıklıyoruz. Bağlantı adresini kopyala diyoruz ve sonrasında Streamlabs'e gelip buradaki bağlantı bölümüne bunu yapıştırıyoruz. Ve daha sonrasında zaten sesimiz geliyor. Yani dediğim gibi burada Giphy'deki gibi direkt copy link yapmıyoruz. Download MP3 bölümünden sağ tıklıyoruz ve sonrasında bağlantı adresini kopyala deyip o adresi ses bölümüne eklememiz gerekiyor. Burada sesin yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. Ben genelde %50 olarak kullanıyorum. Yazı tipi ayarlarına geldiğimizde de burada istediğiniz yazı tipini seçebiliyorsunuz. Mesela şöyle bir el yazısı seçeyim şimdilik. Ön izlediğim. Gördüğünüz gibi el yazısı olarak geliyor. Bunu ben genelde dediğim gibi şöyle basic bir şeyde tutuyorum. Mesela Adlam Display nasılmış, güzelmiş. Bunu da kullanıyorum. Ve sonrasında ayarları kaydet diyorum. Burada yaptığınız her işlemden sonra eğer mesela abonelikler bölümüne geçecekseniz direkt ayarları kaydet demeniz çok önemli. Ayarları kaydet demezseniz eğer kaydetmeden eski halinde kalacaktır. Yani yaptığınız her işlemden sonra ayarları kaydet bölümüne tıklamayı unutmayın. Sonra gelelim abonelikler bölümüne. Abonelikler bölümü çok önemli çünkü burada geçmiş videolarımın altında mesela atıyorum 6 aylık abone için farklı bir bildirim çıksın isteyen arkadaşlarımız oluyor. Onun için burada nasıl varyasyon ekleyebiliyoruz bunu da göstereceğim sizlere. Abonelikler bölümüne geldiğimizde de demin takipçi bölümünde yaptığımız gibi yine Giphy'den geliyorum. Bir tane GIF alıyorum, copy link diyorum, alert box'a geliyorum ve buradan bağlantı simgesine tıklayıp buraya yapıştırıyorum. Daha sonrasında da bilmem ne name abone oldu diyorum, ünlem diyorum. Buraya siz tabi istediğinizi yazabilirsiniz. Ben şu an basit olması için hızlıca yazıyorum. Sonra ses bölümüne geldik. Mesela abonelik sesimiz ne olsun?
Bu olsun. Geldim download mp3'e, buradan bağlantı adresini kopyala dedim. Alert Box'a geldim ve ses bölümündeki bağlantı linkine tıklayıp yapıştırdım ve olay bitti. Ön izleme diyorum. Mesela burada şunu yapabiliyoruz. Bu tabi yukarıda, yani takipçiler bölümünde de geçerli olan bir şey. Uyarı animasyonuna fade in fade out verebiliyoruz. Fade in down big diyor mesela. Bunu seçelim. Fade out down diyelim. Şimdi bir ön izleyelim. Tak, yukarıdan aşağı geliyor. Metin animasyonuna da pulse dersek kalp atışı gibi. Bakın böyle yavaş yavaş yükseliyor, alçalıyor. Yani buradan da belirli efektleri kendiniz belirleyebilirsiniz. Daha sonrasında demin de dediğim gibi mesela 3 aylık abone olan kişiye farklı bir bildirim çıkmasını istiyorsunuz. Burada abonelikler bölümünün altından varyasyon ekle diyoruz. Tabii çıkmadan önce diyor ki buradaki yaptığın değişiklikleri kaydedeyim mi? Kaydet diyorum. Varyasyonun adı ne olsun? 3 ay olsun. Ekle dedim. Şimdi burada koşul bölümümüzde iki seçeneğimiz var. At least ve exactly. At least kadar olarak anlamına geliyor. Yani burada 3 ayı seçtiğinizde 3 aya kadar olan aboneliklerde bu bildirim çıkacak. Ama exactly derseniz eğer sadece 6. ay abonelerine özel bu çıkacak. Mesela 7. ayda yine main bildirimi çıkacak. Ama 6. ayda burada belirlediğiniz çıkacak. Benim için burada mantıklı olan at least, yani 3. aya kadar bir bildirim çıksın diyeceğim. Sonra geleceğim buradan bir varyasyon daha ekleyeceğim. Buna da 6 ay diyeceğim. Ekle diyeceğim. Bunda da aynı şekilde at least'i seçersem ve bunu da 6 olarak seçersem 1 ile 3 ay arasında bu bildirim çıkmış olacak. 3 ve 6 arasında da bu bildirim çıkacak. Burada istediğiniz gibi varyasyonları ekleyip azaltabilirsiniz. Bence 1, 3, 6, 9 olabilir. Mesela birinci ayda exactly seçersiniz. Mesela şöyle yapalım. Birinci ay diyelim, ekle. Birinci ayı exactly seçip bir tane basic bir abonelik bildirimi yaparsınız. Sonra 2 ve 3. aylarda ayrı bir bildirim çıkar. 3 ile 6 ay arasında da farklı bir bildirim çıkar gibi istediğiniz gibi varyasyonları uzatabilirsiniz. Daha sonrasında ve bu şekilde de tüm bildirim ayarlarınızı sağlamış olursunuz. Şimdi gösterge paneline geri gidelim ve buradan sohbet kutusu bölümüne gelelim. Sohbet kutusu bölümüne geldiğimizde de gördüğünüz gibi burada chatimizi istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Daha sonrasında Event List bölümü var. Bu Event List bölümünde de şu şekilde son etkinlikleri burada gösterebiliyoruz. Yani olayların geçmişini burada tutuyoruz. Mesela anlık olarak bir abonelik geldi, burada gözüküyor. Anlık olarak takipçi geldi, burada gözüküyor gibi ayarlarınızı yapabilirsiniz.
Aslında benim en çok beklediğim şey CloudBot'tu ama CloudBot anladığım kadarıyla henüz Kick'e entegre edilmemiş. CloudBot nedir diyecek olursanız eğer, CloudBot'ta bildiğiniz gibi hazır mesajların otomatik gönderilmesi chat'e. Mesela biri abone olduğunda bilmem kim abone oldu diye chat'e yazı gönderen bizim aslında sanal moderatörümüz. Ama henüz gördüğüm kadarıyla bunun bağlantısı gelmemiş. Bu da yakın zamanda gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi burada bütün ayarlarımızı biz yaptık. Bu ayarlarımızı ve şöyle etkileşimli bölümlere geldiğinizde de gördüğünüz gibi bir sürü benim hiçbir zaman kullanmadığım özellikler de bulunuyor. Biz ana ayarlarımızı yaptık zaten, aşağı yukarı mantığını anlamışsınızdır. Buradakileri de kendiniz kurcalayıp bakarsınız artık. Şimdi gelelim buradaki mesela alert box'ımızdaki bildirimleri nasıl ekleyeceğiz? Şimdi takipçiler ve abonelikler bildirimleri için ayrı ayrı kopyalamamıza gerek yok. Sadece bildirimler bölümünü alıp buradan üst taraftan kopyala deyip kaynaklar kısmına sağ tıklayıp buradan tarayıcıyı seçiyoruz ve bildirimler diyoruz. Tamam dedim ve buradan almış olduğum linki kopyalayıp buraya yapıştırdım, tamam dedim. Gördüğünüz gibi artık bütün bildirimlerimiz burada. Bunu istediğiniz şekilde konumlandırabilirsiniz. Şimdi bir test yapalım. Geldim, testimizi gerçekleştirelim. Takipçiler dedim, kick dedim, takipçiler dedim ve gördüğünüz gibi bildirimimiz geldi. Yine aynı şekilde abonelikler dedim, test et dedim, abonelikler dedim. O da geldi, sıkıntı yok. Yani şu anda bildirimlerimiz aktif bir şekilde çalışıyor. 3-6 ay için ayırdığımız varyasyonlara da ayrı ayrı eklemenize gerek yok. Yine buraya eklediğimiz tek bir link üzerinden bütün verileri çekiyor olacak. Daha sonrasında geldim, gösterge paneline geri döndüm. Sohbet kutusu dedim ve buradan chatimi aldım. Kopyaladım, geldim, sağ tıkladım, ekle dedim, tarayıcı dedim. Buraya da chat dedim ve yapıştırdığımda da chatimiz de buraya gelmiş oldu. Ve kabaca baktığımızda Streamlabs ile Kick bağlantımızı bu şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Gayet basit, pratik oldu artık fakat en önemli konu CloudBot'un da bağlanması. Çünkü Botrix tarafında en büyük yaşadığımız sıkıntılardan biri, yok işte git bilmem neyin chatine user yaz da oradan onay gelsin de falandı filandı. Çok fazla problem oluyor. Ama Streamlabs'le artık bu olayı da köküne kadar çözmüş olduk. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız eğer kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıya minik minik bir yorum bırakmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.